Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Brawl Stars.
Hadi. Arkadaşlar benim eski hesabım yirmi bin kupaydı. Şu an
Benim dükkan... Aa kanka dükkanda böyle böyle şeyler var.
Evet oğlum sen almıyor musun hiçbirini?
Yok almıyorum ben. Dükkana daha yeni girdim.
Allah Allah.
Neden alayım ki?
Cahil.
Neden alayım ki?
Almalısın.
Yok almayacağım. Diğerkini almayacağım. Beş tane şey falan var.
Yalnız iki tane var.
Alayım mı? Aldım bile.
Al. Almamışım.
Neden almadığımı anladın mı?
Neyse.
Evet.
Hadi kanka videoya geçeceğiz.
Ben cin mi oynayayım?
Hadi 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 Franco.
Mantıklı. Dur ben şey alacağım. Ee, Grif, Arif.
Franco alsana. Ya Arif ne?
Arkadaşlar bu arada bu karakterin ismi artık Arif.
Ya kanka Arif ne? Bu arada o, o kişinin adı Akif.
Ben ona Arif diyorum.
Niye? Ben de ilk, ilk geldiğinde Arif diyordum lan. Akif'e. <laughs> Harbiden.
Evet. Hadi. Başlayalım.
Arkadaşlar böyle ilk yük almaları falan keseceğim. Evet arkadaşlar bir savaşa girdik. İki saniye sonra. <laughs>
<laughs> Komikti biraz he. İki saniye sonra.
Bence değildi.
Komikti bana göre.
Arda raşla. Erkek adam korkmaz. <laughs> Kanka en iyisi kaç. <laughs>
Erkek adam kaçma. Ortaya gideceğim.
Evet, evet arkadaşlar. Savaşı bitiriyorduk. Bir tanesi öldü. Ama <laughs> diğeri son anda doğdu.
Acaba kim?
Arkadaşlar. Oh, oh Mortis Mortis. Kanka sen onu yakından aldın. Kaç sen.
Oy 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 oy.
Kaç kanka.
Biz buradayız.
Evet arkadaşlar. Alırız beli.
Ben gidiyorum.
Ben de. Evet arkadaşlar.
Oy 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 oy. Ölüyorum.
Kanka ben öldürdüm bayağı. Canları az onların. Onlar öldürür birbirlerini.
Evet, üç kişiye girdik.
Kanka kanka kanka. Kesinlikle hayır. Orada Mortis. Ö- öne git Mortis. Gitme. Ben gel. Acaba gelir mi ki öyle olunca?
O görevi değiştirebilirsin.
Aga o özel görev de olabilir.
Aa evet, öyle bir şey de var.
Neyse. Arkadaşlar ben Jack'i oynayacağım. Çok iyi karakterdir.
Ben ortaya da... Oo.
Kanka zor.
Beni görmediler.
Arkadaşlar ben burada katliam yapıyorum.
Ve ölüyorsun.
Var ya tek bu canım çok azdı. Bir de.
Evet arkadaşlar, Arda'yı bekleyeceğim.
Al. Senden beklemem. Bir kere daha vur. Vurma.
Evet. Şuraya koyalım biz de.
Sende bu var mı? Sende bu var mı?
Aga yeni başladı. Arkadaşlar çok kasıyor. Hayır neyse.
Hiç kasmıyor.
Çok kasıyor bende. Arkadaşlar ben şurada bekleyeceğim. Adamlar acaba nerede? Şu an hesaplaşmadayız.
Aa bu bir saniye kanka, diğerkinden ben intikam alacağım.
Aha.
Onun ultisi.
Çektim ben. Ah be.
Ah be.
Ted öldürdü. Neyse arkadaşlar. Aga tekrar oyna.
Görevi bir değiştireydin.
Değişmez ki.
Evet, o özel görev, öyle bir şey de var. Aga editleyeceğiz nasıl olsa ya. O sırada editlemeyi unuturum ben.
Videodayız. Videodayız.
Gel gel.
Arkadaşlar. Arda çok yani ne diyeyim? <laughs> Çocuğa videoda da Allah.
Hmm. Söyleseydin. Senin suçun. Evet ben öldüm. Şu an o adam yerimi biliyor.
Arda senin için var ya yükler almıştım.
Buraya gelirse
Aga ben hep eskiden orada beklerdim korkudan.
canı bir, canı bir.
Aynen kanka bir.
Bazenleri korkmamak lazım.
Evet arkadaşlar. Devam ettik. Ne anlatıyorum lan ben?
Hadi gel. Ortaya dalalım. Ve şuradan.
Arkadaşlar.
Aa, Edgar, Edgar.
Ee, oy aga aga yeni yeni Crow var.
Hop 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 hop.
Yeni Crow. Canı çok az.
Benim de canım çok az.
Ben kaçtım.
Ben kaçmayacağım.
Aga canım ama çok azdı benim. Kanka kalan takım sayısı şu an üç bu arada. Mbappe diye biri var. Aga şurada tek yedi ve öldü. Birinci. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kanka, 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 kanka.
Ne? Buralar izlenmiyor mu?
Ben senden oynuyorum şu anda.
Harbiden mi?
Evet.
Harbiden arkadaşlar benden oynuyor.
İşte aa!
Nereye gidiyorsun kanka?
Ortaya.
Ben senden oynuyorum. Artık değil. <laughs> Yanında adam var. Bir iki vurdum. Ben öldüm.
Ben öldüm. Orada şey var.
Ben burada durayım.
Aynen.
Gelene
Kaç. Kanka gelecek bence, kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Hissediyorum, geliyor, hissediyorum. Hissediyorum demiştim ama bak.
al.
Ben hissediyorum demiştim ya.
Kaç, kaçarsın sen. Sen kaçtın oradan. Bir türlü kaçtın sen. Sen oradan sıyrıldın, tamam mı? Oy.
Büyükleri almalıydı.
Adam. Aga bekle beni. Bekle.
Sen gelince ne değişecek?
Aga bu arada şu on dördü öldürsek var ya.
Her türlü yenileceğiz.
Yendik. Ama yenemedik. Yok yenemedik. Kanka beni bekleyin sen. Geliyor, hissettim. Hissettim.
Oy.
O karakterin kanka şeyi çok iyi. Geldi. Kanka kaç sen. Ben kaçıyorum.
Hadi hadi.
Aa, aga tek attı.
İyiydi iyiydi. Ama bayağı canı azaldı.
Aynen. Arkadaşlar bu maçta ikinci oldum. Evet arkadaşlar.
Kanka.
Ne?
Yapma.
Niye?
Kendini rezil ediyorsun.
Hayır kanka. Komiklik olsun biraz videoda. Yani video komik olacak diye bir şey var.
Aa, aa. Burada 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 burada. Evet, hiç bilmiyormuş.
Aga bu duvar arkası.
Hiç bilmiyormuşsun gibi burada diyorum.
Sprout. Sprout.
Onun takım arkadaşı bende.
Duvar arkası. Spor. Sprout duvar arkası kanka.
Sprout'u bana bulaştırma bak.
Aga o seni yer bu arada.
Şimdi ben buradan nasıl kaçacağım?
Frank. Aga Frank yeriz. Frank çok kötü. Ama ultisi gelirse öldük. Neyse durdurayım ya. Evet arkadaşlar. Doğdum.
Arkadaşlar az önce bir kişi öldürdüm ben.
Aynen.
Ama bu çekmedi.
Allah!
Oy, ölümden döndük.
Oy kanka birini ben birini sen öldürdün, çok iyiydik.
Tamam, yendik yendik yendik.
Tamam ya bu bizde.
Bu, bunlar çok basit ya.
Aynen. Bu arada ben bunları alırım.
Ya şunun ultisi güçlü ya, şu video.
Şey. Aa, neyse aga öldürürüz.
Ya ortaya gelmesini bekleyeceğim.
Sen beni bekle. Sen yine öldürürüz. Öldürürüz tamam. Jack çünkü altı bin canı var. Jack'ler çok güçlü.
Kanka benim bedenimi aldı bu.
Kanka onun şeyi zehirli. Oy! Adam.
Kanka o yükleri al.
Evet. Tahmin etti o yükleri alacağımı.
Ben bunu öldürürüm ki. Yok.
Öldüm. İyi de iyi de.
Ama aga şeyi var onun böyle zehir. Evet arkadaşlar.
Star hediyesi açtı.
Bir şey gelecek galiba. Yok.
Evet. Bana geldi.
Gelmedi.
Hiçbir şey gelmedi aslında. Öyle bir şey de var. Gel.
Oy açıldı. yirmide ne var? yirmide?
Hı.
O yirmi iki açılmış.
Hadi.
Aga dur. Uy bende bayağı şey var.
Oo kanka. Artık ustayım ben. Bak. Bronz bir benim. Arkadaşlar bu arada ben tüm karakterlerimi on beş rütbe yapmaya çalışıyorum. Ama bayağı karakter.
Aga bende biri on iki.
otuz iki var.
Biri on iki.
Alpirimo hadi gel girelim. Shelly alsana Shelly.
Şeli tamam.
Hadi gel.
Arkadaşlar. Neyse. Hadi hadi hadi. Artık ya kasma. Bir tane de savaş topu çekeriz.
Şunları alalım biz.
Ay video başlatmayayım. Ha, başlatmışım.
Evet. Gel. Senden oynuyordum.
Neden?
Neden olmasın?
Çünkü olmadı.
Kanka ben ortaya girdim.
Basayım.
Leon var.
Aa, evet. Ama ben Leon'u bu arada tek başıma alırım. Oy kanka Griff var. İçeride.
Kanka çok kasıyor, çok kasıyor.
Bana geldi. Allah.
Yürek ver.
Kanka öldüm.
Nane yedim.
Naneyi yedin.
Selam.
Selam.
İkinci olduk. Gene iyi.
Yine iyi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gizemli geldi.
Gizemli geldi. Belki bir şey çıkabilir.
Karakter. Hadi karakter. Hadi karakter.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Lütfen karakter gelsin.
Ben de hep neden böyle oluyor?
Oo, alma alma alma.
Yeah.
Kutu açılma.
Ya oğlum boş ver.
Ben kutu açılımı için hep biriktirmiştim.
No.
Gir.
Dur aga dur. Acaba bu hesabımı Supercell I D'ye bağlasam mı?
Sonra.
Bence de. Aga dur başka bir şey açacağım.
Savaş topu.
Hmm. Yok güç ligi. Gördüğünüz günün adayları, günün kazananı, hesaplaşma.
Savaş topu. Temizlik temizlik temizlik.
Savaş topu ya.
Temizlik ya.
Savaş topu daha iyi.
Tamam. Savaş topu.
Bu arada Shelly savaş topu da çok kötüdür. Kesinlikle önermeyin. Bence savaş topunda arkadaşlar böyle tank karakterleri, El Primo gibi kişileri önerin. Bir dakika kanka şey yükselteceğim. Tamamdır. El Primo alalım. Uy tank. İkisi de tank galiba.
Sen öyle dedin ya, ben bu yüzden aldım.
Sen Frank, ben de El Primo. <laughs> Öldürdüm.
Oy bakalım.
Ver kanka bana.
Ah.
Çok taktiksel.
Aa.
Tamam ben bunları geçer.
Benim çok canım var.
Aynen. Benim de. <laughs> Ama Frank bazenleri ölüyor. Tamam kanka. Ben de gol.
Ya.
La.
Var ya, onu yapacaktık değil mi?
Niye kırdın? Aynen yana çarptırdı şey yapacaktım. Aga bir tane daha yapalım. Bu çok hızlı bitti.
Aynen, biz çok iyi oynadığımız için.
<laughs> Aynen. Oğlum otuz saniyede bitti. Gerçekten.
Kupa kasma taktiği.
<laughs> Harbiden. El Primo alın. Bir tane Carl alın.
Frank alın.
Bir de Frank. Çok iyi takım.
Bakalım Edgar, Carl yerine Edgar nasıl olacakmış?
O, bot bir. Herkes neden adını böyle hacker ya da bot falan koyuyor? Ad bulamıyorlar büyük ihtimalle.
Sıra benimki. Hı?
Büyük ihtimalle ad bulamıyorlar.
Aynen. Ya at bulamadım yapın daha iyi ya.
Ad bulamadım ya. Bu karakter çok, çok kötü. Tabii ki de ben gol attım.
Yo iyi ya ama o canı az, sadece canı az.
Yok aga şey. Hem canı az hem de yani El Primo'yu öldürmesi çok uzun sürer.
Biraz az vuruyor evet.
Oy.
Kanka ben öleceğim, ben öleceğim.
Agüero.
Evet, Bibi bana şey yaptı, çok kötü vurdu.
Kanka neyse. Aga bu arada biz bu maçı yendik.
Evet, Edgar attım. Nasıl atamadı?
Aga ben atacağım. Ben atacağım ikinci golü de büyük ihtimalle. Ya da sen. Edgar atamayacak ama. Ya ben ya da sen atacaksın.
Oo, bu ışınlandı bak. Ultisi çok gıcık.
Of.
Bibi'nin de vurduktan sonra geri gitmesi gıcık.
Aynen. Ben az önce gol atıyordum. Bibi beni şey itti. Hatta e, izleyenler görür. Ama senin ultin de çok gıcık ediyor. Lan.
Donduruyor ya. Kanka Bibi ölmedi.
Kanka sen onu attın.
Ben atamam kanka, canıma bak.
Allah.
Aa.
Attırdık. Çok iyi.
Evet, son el.
Gerek gerek bir tane daha.
Aynen son.
Son el atalım arkadaşlar.
Aa, dur, bende şey Ender çıktı.
Gelmez. O sırada e, Arda iki tane ender gelir.
Aynen gelmez.
Bu arada gizemli de çoğu zaman geliyor galiba.
Bu iki, bu üç, saklan.
Evet arkadaşlar. Üçüncü hamle saklanmak. <laughs> At kanka.
Onu at, onu at kanka bak. Çok güzel bir şey yaptım.
Kanka ama iki kişi arkadan, biri Tara, biri Shelly.
Shelly veya Shelly veya Tara olmasaydı olurdu.
Shelly olmasaydı bu arada atardım ben.
Kanka videoyu durdur, ezan okunuyor. Arkadaşlar videoyu durdurmalıyız.
Ha, evet, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar.
Olmadı bu.
Galiba ezan bitti. Arkadaşlar Arda'nın sonunda bir tane attığı gol var ama ezan okunduğu için göremediniz ya.
O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir saniye kapatma, bir hareket yapacağım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Başka başka var mı?
Adamsınız.
Başka var mı?
Görüşürüz. Bye bye.